Coin Strateji'den herkese iyi akşamlar. on altı Ekim tarihinde çektiğim videoda şu beyaz kesik çizgiyle gösterilen e, ikinci senaryomu çizmiştim ve bu benim favori senaryomdu. Grafikleri çizdikten sonra bir daha e, ellemiyorum. Sadece gerçekleşmeleri izliyorum. Kesik beyaz çizgiyle gösterilen bu e, senaryoma göre e, referans çizgisi gibi eğer Bitcoin üzerinde ise aşağıya iniyor. E, eğer altındaysa da e, yine çiziyor. Hafta sonu Cuma günü işte altmış yedi bin gibi bir şeyimiz vardı. Pazartesi de yine altmış sekiz bin gibi bir açılışımız olur diye bekliyordum ve sonra da yetmiş binleri artık zorlarız diyordum ve gerçekten de aynı şekilde devam ediyor trendimiz. yirmi dört saat içerisinde de buradan bir zirve yapıp geri dönüş bekliyorum. Ondan sonra da ay sonunda dip yapıp tekrar bu sefer beş Kasım'a kadar rekor gidişimiz olacak diye bekliyorum. Sizi bilgilendirmek için çektim. Beni izlemeye devam edin.